Bugün sizlerle beraber oyunumuzda şu ana kadar itibaren gördüğünüz gibi beş tane beleş star efsane ve drop var gördüğünüz gibi. Şu anda balkondayım, o yüzden dışarıdan sesler geliyor olabilir. İlk efsanemizi açtık. Ne, Messi, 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 Messi! İşte bu. İkincisini açıyoruz. Squeak'in kostümü. Şimdi seçe bastık. Tamam, üç tane star hediyesi kaldı. Hemen onları da açalım. Yeni karakter çıktı. Sam! Oha! Şu anda bütün destansıları tamamlıyorum. Sadece Piper kaldı. Hop, bir daha açtık. Oo, Miko! Miko geldi. İnanamıyorum. Miko geldi. Oha! Hah, son bir tane kalmış. He, bundan da ha, ha. Şu anda toplam kaç tane altmış bir karakterim oldu. Toplam bir, iki, üç. üç tane yeni karakterim çıktı. Aa! Miko'ya çok sevindim. Ben Miko oynarım. İşte bu be. Burada videoyu bitireceğim. Bu karakterleri deneyeceğim tabii ki de ama şu anda müsait bir durumda değilim. Kuzenimin yanına gideceğim. Kuzenimin yanına gittiğimde videoyu tekrardan açarım. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet, başlatmışız. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne lan? Tamam. Ah, bu video beş Star Drop hediyesini aldığımızın videonun devamıdır. O video çok kısa olduğu için. Ne yapıyorsun? Ya challenge malınç yapıyor. Lan adam beni mi trollüyorsun ya? Zaten üç yüz kupa kastım. Daha çok fazla kasamıyorum. yirmi dört bin bir türlü olamıyorum ya. Ya ulan bilerek mi hareket et? Ya Allah'ım öleceğiz ya.
Ah! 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 Atla. Ah, kalbim duruyordu. Ah, çok korktum. Neyse. Gelme, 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 gelme. Teşekkür ederim.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Oyun oynarken nasıl video çekiyorsun?
Çekebiliyorum. Edgar gel. Edgar, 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 Edgar. Kaçma, kaçma. Gel, gel. Ay, ay, kaç, kaç, kaç benden, kaç. Aa, yardım et birazcık. Lütfen ölmek üzereyim. Sanırım artık saklanma zamanı geldi. Ve çok kötü. Aa, aa, nereden çıktı bu ya? Ay takım olacağım diye yemin ediyorum var ya. Çık ya çık. Gerçekten çık ya çık. Hayatımda gördüğüm en kötü oyuncuya dönmüşsün ya. Troll mü yapıyorsun, ne yapıyorsan git başka birine yap ya. Oh. Şu güneş de asla inmiyor ya. Hayır hayır hayır. Venk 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 venk. Ya oğlum neden vurmadı? Terfi ettim. Bu ne mesajıydı lan? Yağız Yağız işte bu be. Aga durur musun artık? Benim attığım neden her şeyden etkilenmiyor bu? Hiçbir şeyden etkilenmiyor. Adam utanmasa benim attığım normal bombadan bile etken, etkilenmeyecek. Ya ben mi kolsuzum, neden atamıyorum adamlara ya? Al bomba bomba bomba. Al sana bombe. Aha patladı. Bir daha. Voldemort. İşte bu. Al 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 al. İşte bu işte bu işte bu. Tamam. Ya gelme ya. Ya beni öldürecek ya.
Of. Of. Çok iyi oynadım. Dünyanın en iyi zıplamasam bile çok iyi oynuyorum. Ya, ya ben cidden şu gölge hayaletine mi bomba attım ben az önce ultiyi ya? Ay, öldürdü beni. Dynamike olmak ne zor şey ya. Herkesin oynaması lazım. Oyna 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 oyna. Ya. Ya. Öf. Öf. Ya kafayı yiyeceğim artık ya.
Tamam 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 yazdırmayacağım.
Hay. Haydi oğlum ya. Ya. Ya bırakın da şu yirmi dört bin olayım artık ya. Kafayı yiyeceğim. Mico'nun mermi doldurmazın. Ya dünyanın en yavaş doldurma hızı gibi ya. Ya kaplumbağa daha hızlı yürü. Kaplumbağa yürüse Mico'nun doldurma hızını geçer ya. Kaplumbağa yazın şunun üstüne ya. Mi ya? Öf, hangi karakter oynasam? Bull olacağım. Bull'un kostümü var. Destansı bir tane kostüm almıştım. İşte bu. Bir dahakine serseri Mortis alacağım. Ama seviyesi az. Şu anda elimde ya. Yo. sekiz seviyeyim. Ne yapayım ben ya? Ne yapmam bekliyor oyun ya? Madem sekiz seviye, sekiz seviye adamlar göndersin. Benden kat kat daha güçlü bunlar ya. Ya bu ne? At şunları, at ya. Hayvan gibi şey gelmiş arkadaş. Ne kadar bildirim atabiliyorsa hayvan kadar atmış bildirim ya. Aa. <laughs> E gelme git ya. Arkadaş boşu boşuna bastık. Ah.
Ya bırak da gidelim be. Bırak bırak beni ya. Ya bir sal sümüklü böcek. Allah'ın sümüklü böceği. Ay sık. Oh ya gol yersek yani cidden çok kötü şeyler olur. Ya kaç dakika çekiyor bu videoyu göremiyorum ki. Hay ya sümüklü böcek gibi arkama yapışıyor ya. Ya nereye attın, nereye nereye gidiyorsun? <laughs> Ya. Ya nereye gidiyorsun ya? Ya gözünü seveyim, nereye gidiyorsun ya? Ya yemin ediyorum artık kafayı yiyeceğim ya. Bıktım ya. Ya bıktım ya. Bıktım bıktım. Bir sal ya, sümüklü böcek gibi biri. İkisi de sadece bana vuruyor ya. Ya sadece bana ya. Sadece ya. Ya yine gol yeriz artık ya. Oh. <laughs> Ulan yeter yeter. Nereye atlıyorsun Allah'ım ya? Ne, nereye atlıyorsun bu? Nereye atlıyorsun ya? Ya bir yerde bir yere atlar, burada bir yere. Ne saçma karaktersin ya. Cidden ultin o kadar çok saçma ki. <laughs> Ya. Ya yeter artık, kafayı yiyeceğim ya. Ya kafayı yiyeceğim, yeter yeter.
Yeter ya, yeter, yemin ediyorum artık yeter ya. Ya ne sümüklü böcekten daha fazla yapışkın değil be ya. Ya bu ne ya? Adamlar bana tek atıyor. İki vuruşta öldürüyor beni adam ya. Ya adam beni iki vuruşta öldürecek ya. <laughs> Zaten ultim de hiçbir işe yaramıyor. Anca bir yere atıyor adamlar. Ya bir seviyedeki Piper iki bin vuruyor ya. iki bin ya. Şu botların beyni olsa var ya benim içimden geçer. Ya nereye atıyorsun? Ya kendi adamıma sanki opuç atıyorum ya. Rica etsem ölür müsün? Oh.
Let's stay calm, but think fast.
Ya şurada bir elliye gelelim. altı yüz elli yapalım. İki, diğer videoda, diğerki videoda da yedi yüz yapalım. elli elli kasa kasa gidelim be. Ya çok mu zor ya?
Let's stay calm, but think fast.
Ya bu kadar zor olamaz ya. elli kupa kardeşim ya.
Now you see how it's done.
üç yüz kupa kastım. Ödül bile vermediniz lan.
Hmm.
Ne oldu? üç yüz kupa kastım. Hiçbir şey.
Let's stay calm, but think fast.
Bir de aynısını yapsam, bir daha üç yüz kupa kassam çok zor.
Now you see how it's done.
Çünkü yeni karakterim yok. Smoking. Bu kaç vuruyor? Çok vurması lazım yine. Yo. Çok vurmuyor.
I've got your back.
üç seviyeye göre ama yok lan, güzel vuruyor. üç seviyeye göre güzel. Ya.
I might be armless, but I'm
Cidden mi? Gerçekten mi?
Now you see how it's done.
Öl. Gel buraya. Hı. Oh be, sonunda. Şöyle video devam ediyorum. Evet. Tamamdır. Aa, horoz. Horoz ne yapıyor lan orada?
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Hiç şehirde horoz besleyen görmedim.
You want a show?
Burada görebiliyorum ben. Çünkü burası Soma. Hayda, üç tane sıktım. Birinde bile adama sıkamadım ya. Nesin be sen kardeşim, dokunulmaz. Git.
Now you see how it's done. You are about to
Really? Really baby? Ya. Karakterin canı çok ama çok az.
Fortune favors the brave.
Çok az ya karakterin canı.
Where there's smoke, fire.
Oha. Ne oldu lan az önce? Evet, en kralan bu. Bir daha attı. Adamı öldürdüm yanlışlıkla, bir daha attı.
See how it's done. I might be armless, but I'm in no way harmless.
Dediğim gibi güçlü bir karakter ama canı yok. Canı çok az.
Armed and ready.
O ne? Bir şeye bakıyorum, oyunu bir durduramaz mıyız ya? Ay, duvara sıkıyorum ya. Çok kolay lan botlarla oynayınca.
Stay calm, but think fast. Now you see how it's done.
Evet.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ve elli kupayı da geçtik. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu kadardı. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı unutmayın.